İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, maçla ilgili aslında konuşacak çok şey var. Kazanmak istediğimiz bir maçtı. Nedense kendi evimizde son 3 maça baktığımızda evde oynadığımız maçlarda bir türlü istediğimiz performansı sahaya yansıtamıyoruz. Deplasmanda iyi performans gösteren, maç kazanan bir Fenerbahçe kendi evinde istediği performansı sergileyemiyor. Bunun sorumluluğu bende, bizde. Bunu kendi aramızda en kısa zamanda zaten hemen yarından itibaren oturup bir konuşmamız lazım, çözmemiz lazım. Çünkü bu şekilde devam edemez, etmemesi lazım. Hepimiz kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Maçtan önce konuştuğumuz rakip hangi opsiyonlarla bizim kalemize gelmeye çalışacak? Bunların hepsini çalışmamıza rağmen aynı o sorunlardan yediğimiz goller var. Yakaladığımız pozisyonları değerlendiremedik. Onun diğer tarafı kendi evimizde yakaladığımız pozisyonları maalesef değerlendirme konusunda iyi değiliz. Mental bir problem olduğunu düşünüyorum. Ama söylediğim gibi bugün oynanan futbol kesinlikle kimseyi tatmin etmez. Taraftarımızı, yönetimimizi, beni, futbolcularımızı. O yüzden herkesten ben özür diliyorum. Camiamızdan özür diliyorum. Bu kesinlikle değişmesi gerekiyor. Bunu değiştirecek kişi de ben, ekibim ve futbolcularım. Söylediğim gibi kendi aramızda bunu yarın oturup detaylı bir şekilde konuşacağız. Zaten uygulamada sorunumuz var. Onu son sorunuzdan başlayayım. Bu sorun zaten yıllardır Fenerbahçe'de olan bir sorun. Biz bu sene de onu çözmeye çalıştık. Halinden çalışacağız zaten. Bizim işimiz bu futbolcularla. Ama son 3 maça baktığımızda kendi evimizde bir türlü çözemedik. Rakibimize nasıl geleceğini söylediğim gibi bunlar çalışmamıza rağmen sahadaki uygulamamız yeterli olmadı. Nitekim yediğimiz goller var. Bireysel futbolcuların performansına baktığımızda yeterli değil kendi evimizde oynadığımız maçlarda. Bu daha üst seviye çekilmesi gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'de oynuyorsunuz. Dediğim gibi bunun sorumluluğu bende, bizde, futbolcular olsun ben olayım. Birlikte bunu çözeceğiz.